Kolorektal kanser. Bağırsak kanseri olarak bilinen kolorektal kanserde ölümlerin üçte biri düzenli taramalarla önlenebilmektedir. Kolon ve rektum kanseri erken saptandığında hem önlenebilir hem de tedavi edilebilir bir kanser türüdür. Polipleri ve yaraları araştırıp bulmak ve ortadan kaldırmakla kolorektal kanser önlenebilir. Bu oluşumlar en sık elli yaş ve üstü kişilerde bulunduğundan uzmanlar bu yaş grubu için genel kapsamlı tarama testlerini önermektedir. Kolon kanseri taramalarına ilişkin öneriler yedi kabul edilebilir teste işaret etmektedir. Bu testler gerçekten iki tiptir. Laboratuvar testleri gaita numunelerini analiz ederken bir uzman kalın bağırsak içinin görüntülerini inceler. Bir gaita numunesinde kan veya D N A'yı başka bir deyişle kanser kanıtları saptanır. Görüntüleme tetkiklerinde ise boş kalın bağırsak iç yüzeyindeki polipler ve yaralar gibi anormallikler gözlemlenir. Bu tetkiklerin ikisinde video kameralı bir skopi cihazı kullanılır. Kolonoskopi kolonu tüm uzunluğunca gösterirken bükülebilir sigmoidoskopla yapılan sigmoidoskopi ile alt üçte biri görülür. Bu iki tarama yaklaşımıyla mevcut polipler çıkartılabilir ve alınan oluşumların kanser hücrelerinin varlığı açısından test edilmesine olanak tanınır. Diğer iki testte X ışını kullanılmaktadır. Sanal kolonoskopi bir bilgisayarlı tomografi taramasıdır. Birçok enine kesitsel görüntüyü kolonun iki veya üç boyutlu görünümünü vermek üzere birleştirir. Poliplerin çıkartılması için daha sonra kolonoskopi veya bükülebilir sigmoidoskopla sigmoidoskopi yapılması gerekir. Araştırmalar yalnızca poliplere değil, kolon iç yüzeyindeki düz yaralara da dikkat edilmesi gerektiğini göstermektedir. Bu inceleme test tipi önerilerini de etkileyebilir. Ayrıca görüntüleri inceleyen kişinin eskisinden daha dikkatli çalışması gerektiği anlamını taşır.